Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni yıl makyajı yapacağız. Daha doğrusu yılbaşı makyajı yapacağız. Bütün her şeyimi getirdim ve artık makyaja başlayabiliriz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. Son iki gün, bugün çok güzel bir gün olacak arkadaşlar. O yüzden hemen Farmasi'nin CC kremi ile başlayacağız arkadaşlar. Şimdi benim fırçam vardı. Oy. Ha. Şimdi fondöten fırçamı da aldım. Bir türlü top. Fondöteni şimdi yaymaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çok hafif uygulayacağım. Fazla değil. Gerek de yok zaten. <clears throat> Şöyle yedirmeye başlıyorum arkadaşlar. Evet. Fondöteni yedirdik. De. Şöyle. Hı. Tamamdır. Onun niye oynuyor onu anlamış değilim. Neyse şöyle kalsın. Şimdi Topping'in 02 Natural adındaki kapatıcısını kullanacağım. Şöyle gözümün altına da geçiyorum ve kapatıcı fırçamla Ürünü aşağı aşağı indiriyorum. Şimdi pudraya geçelim. Dolma yapmasın. Farmasi'nin transparan pudrası. Şöyle. Evet. Şimdi diğer bir pudra olan Flormar'ın Pretty adındaki pudrasını yüzüme yediriyorum. Şöyle kalanlarını da şu alnıma yedirdim arkadaşlar. Şimdi bronzer'a geçelim. Bronzer Rimmel London'ın 02 nolu bronzer'ı. Zaten biliyorsunuz artık. Şöyle. Şöyle bronzer'ı yedirdim. Arkasından geçiyoruz. Allığa. Allığı biraz az süreceğiz arkadaşlar. Çok abartmaya gerek yok. Zaten karanlık olacak. Şöyle yedirdim bunu da. Şimdi bunu kapattık. Şu kenara alalım. Şöyle diğerlerini de kalabalık yapmasın. Şimdi geçiyoruz artık fara arkadaşlar. Far içinde şu Real Me'nin 25'li far paletini kullanacağım arkadaşlar. Şunu kullanalım. Şöyle dursun burada. Evet. Şöyle tekrar aynı rengi alıyorum.
Evet. Burada hangi renkleri kullanayım diye <laughs> araştırma sonucu arkadaşlar. Ona baktım. Şunu yediriyoruz. Şimdi şöyle. Şöyle. Tekrar aynı rengi alıyorum. Evet. Şimdi hangi rengi kullanalım? Evet. Şu arkadaşı. Çok fazla abartmaya gerek yok. Bir de üzerine ışıltı geçeceğiz. Evet. Şimdi makyajı size göstereyim bitmeden. Şöyle. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir de ışıltılı bir renk geçelim. Şu gold rengini alayım şurada. Evet. Şöyle iyice kahverengiye uyar arkadaşlar. Biliyorsunuz yani yılbaşı makyajında simli farlar önemli. Daha doğrusu önemli derken yani patlatan onlar arkadaşlar. Tekrar alalım şu rengi. Şöyle. Evet. Şu ellerimi bir sileyim şimdi. Şurada vardı. Peçetem vardı. Onu hemen silelim şöyle. Şimdi alt tarafa da koyu bir renk geçelim. Çok da koyu olmasın. Şu rengi geçebilirim belki.
Oy. Şöyle. Şu pek olmadı sanki. Şöyle. Bir tane açık. Oy. Hı, şöyle. Oo, şu rengi geçelim, bence daha iyi gibi. Evet. Şöyle. Tekrar açıyorum. Ve yine aynı renk. Hı, şöyle. Hafif bir de ışıltı geçelim. Üste geçtik ama yine de alta da geçmek istiyorum. Çok abartmadan. Şöyle. Hı. Evet. Göz makyajımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Biraz da şöyle ışıltıyı çok abartmak istemiyorum ama yılbaşı olduğu için şöyle biraz abartalım istiyorum.
Evet. Şimdi aslında evet, maskaraya geçebiliriz. Öyle elimizde ısıtalım. Sanki bronzer biraz az oldu gibi. Şöyle bir de eyeliner sığ bir şeyler yapılabilir ama evet, doldu. Şöyle. Şimdi dudak kombomuza gelebiliriz. Onun içinde 511 numaralı dudak kalemi. Evet, şimdi Farmasi'nin Shine adındaki şu güzel rujunu süreceğiz. Şu arkadaşlar.
Şöyle birazını. Evet. Oldu arkadaşlar. Şimdi <coughs> o biraz abartayım diyorum. Şöyle. Şimdi bir de ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki ışıltı yapacağız. Yani aydınlatıcı arkadaşlar. Onu da şuradaki evet şu paletteki şöyle evet ışıltımızı da geçtik arkadaşlar. Ve makyaj tam anlamıyla bitti. Şimdi size gösterebilirim.
Şöyle arkadaki dağınıklığı görüyorum. Şöyle gayet güzel oldu. Ben beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Böyle hafif güzel bir makyaj yaptık yılbaşı için. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve beni Instagram'dan Karabaşak004'ten ve TikTok'tan Karabaşak10'dan takip etmeyi unutmayın. Sizlere güzel, mutlu, huzurlu, sağlık çektik arkadaşlar. Ve yine daha önce de söylediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu, yepyeni bir huzurlu bir yıl diliyorum. İnşallah 2026 2025'ten daha güzel geçer. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.